Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Avrasya Üniversitesi Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri Programı öğretim görevlisi Halime Altunışık. Programımızın amacı havacılık sektörüne ayak uydurabilen, etkili iletişim becerilerine sahip, müşteri ilişkileri kuvvetli, problemler karşısında hızlı tepki veren, çözüm odaklı, karşılaştığı sorunlarla başa çıkabilecek yeteneğe sahip, kabin hizmeti verebilecek personel yetiştirmektir. Öğrencilerimiz bu programdan dört dönemden oluşan eğitim ve otuz günlük stajlarını tamamlayarak mezun olabilmektedirler. dört dönem boyunca alınacak derslerin yanı sıra İngilizce eğitimler, kişisel gelişim eğitimleri, sosyal etkinlikler, teknik geziler, sektör öğrenci işbirlikleri ile eğitimi daha kaliteli hale getirmekteyiz. Mezun olan öğrencilerimiz kazandıkları yetiler doğrultusunda havacılık sektöründe ulusal ve uluslararası hizmet veren yerli işletmelerle tarifeli, tarifesiz sefer düzenleyen havayolu işletmelerinin yanı sıra yabancı havayolu işletmelerinde de istihdam edebilmektedirler. Dilerlerse öğrencilerimiz D G S'den yeterli puanı almak koşuluyla havacılık yönetimi, lojistik, lojistik yönetimi, turizm ve otelcilik, turizm işletmeciliği ve seyahat işletmeciliği bölümlerine geçiş yapabilirler. Değerli öğrenciler, sizler de sürekli gelişen havacılık sektörünün önemli bir parçası olmak istiyorsanız sizleri üniversitemize bekliyoruz.